Ama öğretmenlik meslek kanununa gelince böyle bir bütünlük e, söz konusu değil. Mesela şimdi bu öğretmenlik meslek kanununda e, bunlar da dile getirildi e, çeşitli platformlarda e, Milli Eğitim'in mutfağında çalışan şube müdürleri yok. Mesela şimdi. Halbuki e, bu Sayın Bakan Yusuf Tekin öğretmenlerle öğretmen odası buluşmaları adı altında birçok gezi yaptı. Onlarla bir araya geldi. Ben de isimleri mahfuz olan birçok şube müdürü de bu durumu dile getirdiler. Hazırlayacakları kanuna e, bunu koyacaklarını ifade etmelerine rağmen ne yazık ki bir tek kelime bile yok. Şimdi böyle bir kanun hazırlanırken yetkili kurumlarla, e, kuruluşlarla e, ne gibi çalışmalar yapıldı, yapılması gerekiyor? Bu e, tabii kamuoyunun takdirine sunuyorum. Ne yazık ki bu çalışma tam e, olarak yapılmamış. Yine alelacele getirilmiş bir görüntü var. Şimdi önceki e, kanunda e, sekiz madde vardı. Bunda otuz sekiz madde, otuz dokuz ama bir tanesi yürürlük maddesi. Dolayısıyla otuz sekiz maddeye çıkmış ama yine e, kapsayıcı değil. Şöyle ki önceki kanunda aday öğretmenlerle ilgili bir de ulufe gibi e, efendim e, kariyer basamaklarına indirgenmiş bir meslek kanunu olarak karşımıza çıktı. Bu tabii uzun ömürlü olmadı. E, sunulan teklifte de bunun e, kaldırılması e, teklif ediliyor. Yeni kanunla bu kaldırılmış olacak. Diğer yandan e, yeni kanunda ise enteresan bir şekilde, onu da e, e, fırsat olursa açıklamaya çalışırım. Milli Eğitim Akademisi e, yerleştirilmiş, o eksene oturtulmuş, biraz daha madde olarak kabarıklaşmış. Bir de ilave edilen şey şiddet. Çünkü öğretmene şiddet had safhada olduğu için herhalde buna da bigane kalınmamış, e, bunu da getirmişler. Bu arada bir teşekkürü de Saadet Partisi Samsun Milletvekili, Milli Eğitim, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim Komisyonu üyesi Mehmet Karaman Bey'e e, etmek istiyorum. Bizim Şuurlu Öğretmenler Derneği olarak hazırlamış olduğumuz e, raporu, bu meslek kanunu ile alakalı düşüncelerimizi yapıcı bir şekilde e, komisyona iletti. İki oturum halinde bin sayfayı aşkın bir metin olmasına rağmen maalesef iktidar partileri bu e, teklifleri sadece bizim değil diğer teklifleri de nazar dikkate almadan su, e, teklif olduğu gibi geçirilmeye çalışıldı. Nitekim de biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi altı maddesi, e, onları inceleme fırsatım olmadı ama e, tahminim şudur ki e, yine noktası virgülüne e, dokunulmadan geçecek çok önemli farklı bir değişiklik olacağını tahmin etmiyorum.